Evet arkadaşlar, bugün tekrar Türkiye'de futbolun sadece dört büyük takımdan oluştuğunu hepimiz burada Ordu Stadında, Yeni Ordu Stadında hepimiz şahit olduk ve gördük. Maçın ilk kırk beş dakikasında yapılan hareketler ve hakemin yaptığı haksız ve kalleşçe verdiği bütün kararlar bütün Türkiye izlemiş bulunmaktadır. Bizim aleyhimize verilen hiçbir kararın T V elli ikinin tekrar çıkarmaması o ayrı bir rezalettir. Şimdi asıl konuya geleceğim. Üç gündür bizi Erkan Ergün diye bir arkadaş arıyor. Bizim basın e, sportif direktörümüzü. Kendisi bizzat bana ulaşmaya çalıştı. Ve nihayetinde ben cevap verdim bu arkadaşa ne istediğini merak ettiğim için. iki üç kişi devreye koyarak bunları yaptı. Erkan Ergün bana dediği laf, bakın burada canlı yayında açıklıyorum. Bunları devre arası İbrahim Hacı Osmanoğlu başkanımıza da ilettim. Defalarca da aradım, takımı çıkarmayacağımıza dair bir karar da aldık. Ama yine nihayetinde takım oyuncularımız geldi ve ricada bulunup üç puan silinmesin diye biz bu maça çıktık. Ama sonucun ne olduğunu biz iki gündür bizim bize gelen aramalar ve gelen kararlar neticesinde biz biliyorduk. Ama yine de ihtimal vermedik. Bu kadar kalleşçe bizi doğuracaklarına ihtimal vermedik. Şimdi soruyorum T F F'nin bütün yetkililerine ve bu ülkenin bütün yargı merceklerine soruyorum. Erkan Ergün bizi aradı ve ses kayıtları ve H T S kayıtları hepsi mevcuttur. Bunları hepsini çıkarabilirler. Bize dedi ki, dedikleri kelime budur. Ordu'da para yok. Bize para verin. Bu maçı size verdirip iddiadan biz hakemle beraber bu işi bitireceğiz. Bana dediği kelimelerin aynısını söylüyorum. Bunlar hepsi kayıtlarda var, H T S kayıtlarında var. Açıp izleye ve dinleyebilirler. Nihayetinde bize dediler ki bu hakem bizim katilimizdir. Bak bu kelimeyi kullandı. Bu hakem bizim kardeşimiz ve katilimizdir dedi. Bunu söyleyen Erkan Ergün, yine diyorum, biz bütün başkana da söyledim. Yarın da savcılıkta yine suç duyurusunda bulunacağız. Biz bu işlere girmeyeceğimizi ve kesinlikle bir daha bizi rahatsız etmeyeceğimizi söyledik arkadaşlara. Ve nihayetinde bu sabah bize gelen arama niyetinde Ordu Spor'la anlaşmış mı bulunmaktayız. Bilginiz olsun, ya parayı peşin göndereceksiniz veyahut da biz Ordu'yla anlaşmış bulun, bulunmuşuz dediler. Bakın bütün H T S kayıtları var. Gene diyorum, bu ülkenin savcıları var ve adaleti var. İbrahim Hacı Osmanoğlu başkanıma da aynısını, bunları hepsini devre arasında tekrarlattırdım. Ve nihayetinde gerçekten bizim korktuğumuz başımıza geldi. kırk beş dakikada doğradılar. Verdikleri kırmızı kartla, vermeyen iki tane net penaltı, rakibe vermeyen iki tane net kırmızı kartla ve bize her futbolcunun çıkışında pozisyonu durdurup sarı kartla cezalandıran hakem, bu alçak hakem bugün herkes izledi ve herkes gördü. Bunun hesabını soracağız ve bunun takipçisi de olacağız. Bu hakem Yalçın Taş, Taşkın Fuat, Fuat'tır neyse artık. Bu adam Türkiye'de artık Mardinlilerin Mardinli futbol severlerin görüşünde artık bu adamın Türk futbolunda yeri olmayacak. Olmayacaksa biz gerçekten anlayacağız ki federasyonumuz da adaletlidir ve federasyonumuz da bunları çözme merceği olduğuna kanaat getireceğiz. Yine söylüyorum, bu adamın H T S kayıtlarına, bu Erkan Ergün denen kişinin H T S kayıtlarına bakılsın. Eğer, bak bu kadar iddialı konuşuyorum. Eğer bu maçta iddia pisliği yoksa ve bu Erkan Ergün'le bu hakem Yalçın Taşkın Furat, Fuat'tır neyse artık bu, bu, bu alçağın, bu alçağın iddiada parmakları ve bu dediklerim birebir bir tutmasa ben Mardinspor'u ligden çekeceğim. İddia ediyorum, ligden çekeceğim. Ama yeter artık. Türkiye futbolu iyi gene diyorum. Dört büyük takımla futbol olunmaz. Herkes dört büyük takımın arkasından koşarak alt liglerde ne pisliklerin döndüğünü bir zahmet artık dönüp baksınlar. beş yüz insan Mardin'den buraya kadar geldi. Bu karlı yolları geceden beri yollardalar. Biz bu macerayı, bu senaryoyu, bu sinemayı izlemeye mi geldik? Yeter artık diyoruz, yeter. Artık gerçekten yeter. Bize sonucu belli olan maçı söylesin, biz evimize oturalım, gelmeyelim. Bu kadar eziyet çekmeyelim. Yeter artık. Bir şehrin, bir şehrin kaderiyle oynanılmaz. Bir tane alçağın, bak bir milyon para için kendini bu kadar net bir şekilde satmasına artık müsaade etmeyeceğiz. Eğer edeceksek biz o zaman bu işi bırakalım. Evimizde oturalım.